Arda Turan, Galatasaray'ın kaptanı, Avrupa'da efsane. Şimdi ise Ukrayna'da savaşın tam ortasında bir kulübü ayağa kaldırmaya çalışan bir teknik direktör. Shakhtar Donetsk, Ukrayna'nın en büyük takımlarından biri. Ama şu an cephenin gerisinde ayakta kalmaya çalışan bir kulüp. Peki Arda neden böyle bir karar aldı? Bu transferin perde arkasında neler var? Ve asıl soru, savaşın gölgesinde futbol oynamak gerçekten mümkün mü? Bu videoda sadece Arda Turan'ın yeni görevini değil, Ukrayna futbolunun hayatta kalma mücadelesini de konuşacağız. Şimdi gelin bu sıra dışı yolculuğa birlikte çıkalım. Hazırsanız başlıyoruz. Arda Turan'ı hepimiz tanıyoruz. Galatasaray'da parlayan bir yıldız. Atletico Madrid'de La Liga şampiyonluğu yaşayan bir kaptan. Barcelona'da Şampiyonlar Ligi sahnesinde boy gösteren bir efsane. Ama şimdi saha kenarında, taktik tahtasının başında. Arda 2022'de 1. Lig ekibi Eyüpspor'da teknik direktörlük görevine başladı. Henüz 38 yaşında. Ama kısa sürede adından söz ettirdi. Peki nasıl? Arda Eyüpspor'u 2022-23 sezonunda 1. Lig'de şampiyon yaptı ve Süper Lig'e taşıdı. Toplamda 83 maçta 46 galibiyet, 15 beraberlik ve 22 mağlubiyetle maç başına 1.83 puan ortalaması yakaladı. Bu yeni bir hoca için müthiş bir başarı. 2024-25 sezonunda Süper Lig'de Eyüpspor 35 maçta 14 galibiyet, 8 beraberlik ve 13 mağlubiyetle 50 puan topladı ve an itibariyle ligde 6. sıradalar. Yani Avrupa potasını kıl payı kaçırdılar. Ligdeki yeni bir takım için Avrupa potasına oynamak büyük iş. Peki Arda Turan'ın tarzı neydi? Disiplinli ama aynı zamanda hücum odaklı bir futbol. Diego Simeone'nin sert savunmasından ve Luis Enrique'nin akıcı hücum anlayışından ilham aldı. Genellikle 4-2-3-1 dizilişiyle oynattı. Topa sahip olma oranı %55 ve hızlı kanat ataklarına odaklandı. Takımı maç başına 1.4 gol attı, 1.2 gol yedi ve 6.8 korner ortalaması yakaladı. Arda Turan'ın genç yetenekleri parlatma becerisi de dikkat çekti. Erencan Yardımcı'yı Hoffenheim'a 8 milyon euroya, Ahmet Kutucu'yu Galatasaray'a 4 milyon euroya sattı. Sadece bu iki oyuncudan kulübe 12 milyon euro para kazandırdı. Tabii ki Arda Turan'ın bu başarısı Avrupa'nın da dikkatini çekti. Lig devam ederken Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız, Arda'ya Avrupa'dan teklif gelirse kolaylık sağlarız dedi. Eski takım arkadaşı Necati Ateş de Arda futbola kafa yoruyor, Avrupa'da fark yaratır diye yazdı kendi hesabından. Ve işte tüm bu başarılar Arda'yı Ukrayna'nın dev kulübü Shakhtar Donetsk'in kapısına getirdi. Peki bu transferin perde arkasında neler var? Hadi gelin birlikte inceleyelim. İçinde bulunduğumuz Mayıs ayında bomba bir haber düştü. Arda Turan Shakhtar Donetsk ile anlaştı. İspanyol gazetesi Marca, Arda Shakhtar'ı eski ihtişamına kavuşturmak için geliyor manşetini attı. Peki bu transfer nasıl gerçekleşti? Gelin adım adım bakalım. Shakhtar 2024-25 sezonunda Ukrayna Premier Ligi'nde 28 maçta 17 galibiyet, 4 beraberlik ve 7 mağlubiyetle 55 puan topladı. Lider Dinamo Kiev'in 10 puan gerisinde 3. sırada bitirdiler. Avrupa'da da işler yolunda gitmedi. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında elendiler.
Teknik direktör Marino Pusic ile yollar ayrıldı ve kulüp yeni bir vizyon arayışına girdi. İşte tam da bu noktada devreye Arda Turan girdi. Sports Digital'e göre Shakhtar Mart 2025'te Arda'ya teklif yaptı. Ama lig devam ettiği için görüşmeler Mayıs ayına ertelendi. Londra ve İstanbul'da yapılan toplantılarda sportif direktör Darino Srna Arda'nın taktik zekasından etkilendi. Eski kaptan Taras Stepanenko'nun Arda Shakhtar'a uygun bir hoca raporu transferi hızlandırdı. Basında yer alan haberlerde Arda'nın yıllık 2 milyon euro net maaşla 2 yıllık sözleşme imzalayacağı yer alıyor. Ayrıca Arda Turan'ın ekibinden birkaç ismi de Ukrayna'ya götüreceği yine yazıldı. Arda Turan sezon içinde transfer görüşmelerine karşı hep temkinliydi. Kasımpaşa maçı sonrası sorulan soruya ben de sizler gibi basından duyuyorum. Eyüpspor'dayım dedi. Peki Arda Turan'ı Shakhtar'a çeken neydi? 3 ana sebep var. Birincisi Shakhtar'ın UEFA Konferans Ligi'nde oynama şansı. Arda'ya Avrupa'da kendini kanıtlama fırsatı yani. İkincisi Brezilya yıldızlarıyla dolu kadro. Arda Turan'ın hücum futboluna net bir şekilde uygun. Üçüncüsü ise Arda Turan'ın Avrupa'da iz bırakma arzusu. Yani Arda'nın hedefi Shakhtar'ı yeniden zirveye taşımak. Akıllara gelen asıl soru şu. Arda Turan Ukrayna'da ne yapacak? Halihazırda bir savaş var Ukrayna'da. Peki Arda Turan bu kaotik ortamda ne yapacak? Gelin bunlara birlikte bakalım. Rusya'nın 2022 Şubat'ında Ukrayna'yı işgale başlaması futbolu da derinden sarstı. Ukrayna Premier Lig 2022-22 sezonunda yarıda kaldı ve şampiyon ilan edilmedi. 2022 Ağustos'ta lig geri döndü ama her şey değişmişti. Maçlar güvenlik için Lviv ve Kiev gibi batı şehirlerinde genellikle seyircisiz oynandı. Hava saldırısı sirenleri çaldığında oyuncular sığınaklara indi. Bu futbolun savaşın gölgesindeki dramatik yüzüydü. Shakhtar'ın kaptanı Taras Stepanenko her maç Ukrayna'nın ruhu için asla pes etmeyeceğiz diye açıklama yaptı. Savaş ligin finansal yapısını da çökertti. FIFA'nın oyuncuların bonservissiz ayrılmasına izin veren kararı kulüpleri zarara soktu. Shakhtar'ın CEO'su Sergey Palkin, FIFA bizi desteklemedi, zarar verdi diyerek tepki gösterdi. Ligin toplam kadro değeri 2021'de 400 milyon euro iken 2024'te 250 milyona düştü. Sponsorluk gelirleri %60 azaldı. Yayın hakları eridi. Shakhtar 2024-25 Şampiyonlar Ligi grup aşamasından 15 milyon euro kazandı. Ama bu tabii ki kayıpları kapatmaya yetmedi. Shakhtar ve ligdeki diğer takımlar Ukrayna halkına moral kaynağı olmaya devam ediyor. Ama Arda Turan için bu kaos, kesintili programlar, sınırlı taraftar ve finansal sorunlar demek. Ligi detaylı bir şekilde anlattığımız gibi Shakhtar Donetsk'in de güncel durumuna şöyle bir detaylıca bakalım. Shakhtar Donetsk 1936'da kuruldu ve kendilerine Ukrayna'nın gururu diyorlar. 2009'da UEFA Kupası'nı kazandılar ve Avrupa'nın en Brezilyalı takımı lakabını aldılar. Ama 2022'den de önce 2014'teki savaş Shakhtar için her şeyi değiştirdi. Donbas Arena hasar gördü, kullanılamaz hale geldi. Kulüp göçebe bir hayata başladı. 2014-16'da Lviv'deki Arena Lviv, 2017-2020 arası Harkiv'deki Metalist Stadyumu, 2020'de Kiev Olimpiyat Stadyumu, Avrupa'daki maçlarını Schalke Arena yani Gelsenkirchen Arena veya Varşova'da oynuyorlar. Dario Srna bu konuyla ilgili Donetsk'te oynayamamak çok can yakıyor ama biz Ukrayna'yız dedi. Ukrayna'da 15 şampiyonlukları var ama son 2 sezonu kupasız kapattılar. 2024-25'te Şampiyonlar Ligi'nde 8 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 5 mağlubiyet aldılar. Önümüzdeki sezon Konferans Ligi'nde mücadele edecekler. Ligde 28 maçta 65 gol attılar ve 24 gol yediler. Son maçlarda Oleksandria'yı 2-1 yendiler ama Ruh Lviv'e 2-1 kaybettiler. Shakhtar'ın kadro değeri 165 milyon euro. Dinamo'nun 82 milyon eurosuna karşı hala güçlü. Savaş Shakhtar'ı vurdu. 2024'te 20 milyon euro zarar bildirdiler. UEFA'dan gelen 15 milyon euro gelirle ayakta kaldılar. Srna konuyla ilgili Şampiyonlar Ligi hayat damarımız dedi. Taraftar eksikliği gelirleri de düşürdü. Maçlar ortalama 1000-2000 seyirciyle oynanıyor. Shakhtar'ın oyun tarzına bakacak olursak hızlı, teknik ve hücum odaklı. Arda Turan'ın 4-2-3-1'i bu kadroya uyabilir. Ama savaşın getirdiği lojistik sorunlar, seyahat, antrenman, moral de büyük bir sınav olacak. Bakalım Arda Turan bu kaosta fark yaratabilecek mi? Arda Turan Shakhtar Donetsk ile birlikte tarihi bir adım atıyor. Disiplinli hücum, oyun tarzı Shakhtar'ın Brezilyalı Ukraynalı kadrosuna cuk oturabilir. Ama savaşın gölgesinde çalışmak zor. Göçebe stadyumlar, sınırlı taraftar, 20 milyon euroluk zarar ve oyuncuların güvenlik endişesi. İşte tüm bu unsurlar Arda Turan'ı aslında test etmiş olacak. Biraz zor bir sınav. Sizce Arda Turan Shakhtar Donetsk'i zirveye taşıyabilecek mi? Yorumlara yazın. Bu muhabbete orada devam edelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve altinumara.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.